Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hayat Bilgisi 3. ünitede Sağlığımız İçin Çalışanlar konusunu işleyeceğiz. Sağlıkla ilgili meslekler hangileridir? Doktor, hemşire, aile hekimi, diş hekimi, eczacı. Sağlıkla ilgili mesleklerin görevlerini uygun eşleştirmeleri yapalım. Hasta olduğumuz zaman bizi doktor muayene eder. Hastalığımızın ne olduğunu belirler. İyileşmemiz için gerekli olan ilaçları reçete yazar. Hemşire doktora yardımcı olur. Hastaların kontrollerini gerçekleştirir. Doktora bilgi verir. Ayrıca aşı, iğne, yara temizliği ve bakımını gerçekleştirir. Radyoloji uzmanı doktorların hastalığımızın ne olduğunu bulmak için istedikleri kontrolleri yapar. Diş doktoru dişlerimizin sağlığı için düzenli olarak muayene olduğumuz doktordur. Dişlerimizin düzgün görünmesini, sağlıklı olmasını sağlar. Çürüyen dişlerimizi tedavi eder. Gerekli ilaçları reçeteye yazar. Eczacı doktorların reçeteye yazdıkları ilaçları hazırlar. Bu ilaçları doktorların belirlediği gibi kullanmamız için gerekli açıklamaları yapar. Arkadaşlar, bir de aile sağlığı merkezleri vardır. Aile sağlığı merkezleri her ilçede bulunan sağlık kurumlarıdır. Bu merkezler çevresinde gerekirse hastalar daha büyük sağlık kurumları olan hastanelere yönlendirilir. Bebeklerin, çocukların, yaşlıların düzenli sağlık kontrolleri de toplum sağlığı merkezlerinde gerçekleştirilir. Yakın çevremizde sağlıkla ilgili hizmet veren hangi kurumlar var? Bizim yakın çevremizde Pendik Yenişehir Aile Sağlığı Merkezi var. Bir de Pendik Kurtköy Sem Polikliniği vardır. Aşağıdaki görsellerin hangi kurumları ifade ettiğini öğrenelim. Birincisi Sağlık Bakanlığı logosu, ikincisi hastane logosu ve son olarak da eczane logosu. Aile sağlığı merkezleri gibi hastaneler ve eczaneler de insanlara sağlık hizmeti veren kurumlardır. Bu kurumlara da sağlık çalışanları görev yaparlar. Sağlık kurumlarının doktor, hemşire, ebe, eczacı gibi mesleklerden çalışanları vardır. Hasta olduğunuzda hangi meslekleri yapan kişiler size yardımcı olur? Yaşadığınız bir olay varsa anlatınız. Arkadaşlar, ben hasta olduğumda annem ve babam beni doktora götürür. Doktor da reçeteye gerekli olan ilaçları yazar. Biz de o ilaçlara göre eczaneye gideriz. Eczaneden de o ilaçları alırız. Gelecekte sağlıkla ilgili bir meslekte çalışmak ister misiniz? Ben büyüyünce diş doktoru olmak istiyorum. Siz de hangi meslekte çalışmak isterseniz anlatın, söyleyiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.